İyi, sen nasılsın? İyi her zaman gibi. Kime selam çaktın? Bilmiyorum tanıdıklarına falan bir kime geldi? Şey tanıdıkları olabilir. Tanıdıklar olabilir. Otur bakalım. Nereden geliyorsun Korcan? Ee, İstanbul'dan. Evet. Selin, e, Korcan geldi <laughs> senin için. Hoş geldiniz. Merhaba Selin. Ne haber? İyiyim. Siz nasılsınız? İyi gidiyor. Ne yapalım ne işte oldu? koşturuyoruz evet, ya. Güzel. Ne haber? Ee, sesim sesin biraz kısık geliyor sanki senin ya. Biraz mesafeli konuşursak sevinirim. Mesafe var zaten ya. <laughs> Paravan var. Açmayalım ya çok ukala. Of. Şey eee... <laughs> açmayalım mı dedi? Yok açmayalım istemiyorum. O zaman tamam. Biraz konuşalım da ondan sonra açmayacaksak açmayalım tanıtsın kendini arkadaşa ve gene de bir şans verelim tabii ki. Kaç ee, yaşındasın? Neler yapıyorsun? 24 ben... yaşındayım ben. Ya Selin'i ben çok izlemedim açıkçası. Ee, yani izlemeyi düşündüm ama fırsat da vardı ama izlemedim. Ee, Recep yani diye bir akraban var mı? Ön yargılı gelmek istemedim buraya. Amcan olabilir, dayın olabilir. Var mı hakikaten? Recep diye bir akraban var mı? Yok. Yok tamam. Ya işte... Peki üniversiteden e, Statistik istatistik bölümünden mezun olmuş. Özel gitar kursu veriyormuşsun. Evet aynen. Üç tane öğrencim var. Yes aynen. Hiç evlenmemiş. Ailesiyle yaşıyormuş. İki kardeşmişsiniz. Evet abim var ya. O evlendi ben de onu kıskanıyorum. Niye? Evlendi çünkü. Evi var. Evet senin varsa soruların alalım Korcan'a. Sorum yok. Ee... Bu da gülüyor. gülüyor. Sen biraz rahat mısın? Koltuk kadar değil. <laughs> Koltuk kadar değilmiş. Yorum Korcanı demeyeyim. size bırakıyorum. <gülüyor> <Evet>. <gülüyor> Buyurun. Sevgi. Beyefendi. Zuhal Hanım. Dur dur Ar Sevgi konuşacakmış ilk önce pardon. Bir dakika ben Önce bir şey söz verdim ama Sevgi sonra tamam. sen söz vereceğim. Beyefendi siz buraya evlenmeye mi geldiniz kendinizi göstermeye mi geldiniz geliyor? Dalga geçmeye gelmiş buraya. Kendini birincisi burası bir evlilik programı oturuşun çok yanlış. İkincisi ilk tanıştığım bir bayan "Ne haber ya Selim falan" yapamazsın. Bir ismini çok rahat düzgün rahat şekilde hitap etmen gerekiyor bence. Çok hanım bana çok ters. <gülüyor> <gülüyor> bana çok ters. Çok rahat bir kere sen tezyecim, bir o o eli öperim ben ama. Ne? O elinizi öperim. Size saygım sonsuz. Öp el bol olsun. <laughs> o, el, o elinizi bak, öperim yani. Bak yani. evladım sen gençeceksin. Öpebilirsin tabii. Sen benim evladım mi? sayılırsın. Tabii. Yok şimdi değil. Ben ama, Ama hakikaten yani bana çok ters. Çok böyle çok yayıldın. Acık topla. Ama ben böyle rahatım Hayır, ya. olmaz. Sen bak kaç kişiye topluma hitap ediyorsun. Biraz Hı. toplanman gerekir. Nasıl şöyle mi? Yani Şimdi evli, gibi, pardon evlenecek gibi olma oldum ben. Ama yani, <laughs> ama dalga geçer gibi bir halim var. Yok dalga geçmiyorum yahu. Evleniyoruz burada değil mi sonuçta? Nasıl evlilik bu? Efendim? Evlenmeye yani, oyunu sanıyorsun ya. Bilmiyorum. <laughs> Umut da Şimdi... bir şey soruyor bana burada. Bir danışayım da onu. Umut bir pardon ya bir mikrofon ha varmış mikrofon zaten burada. Söyleyeyim mi? O da yani bakın bir de ona bak. mi? Ee, arkadaş belki şey yapabilir biraz. Ya o yapsın onda sıkıntı yok. Yani sen oturuşunu kalkışın değil önce beynini biraz değiştir. Aynen haklısın biraz. Öyle aynen değil gel bir göz göze gelelim seninle 10 saniye. Ne oluyor ben ya kavga mı <laughs> Yani senin de ailen seyrediyor. Nasıl müsaade ediyorlar böyle davranmana? Ayıp değil mi? Abi şimdi, Burası evlilik programı. E, yani evet evlilik ama İlla bu kadar ciddi olmamız şart mı? Evet evlilik, evlilik çok ciddi bir şey. Evet evleniyoruz ve evimiz oluyor, bir arabamız oluyor, çocuklarımız oluyor. Bir şey söyleyebilir miyim? Ama ciddi. biraz... Ben bir şey söyleyebilir miyim? Mi? Önce kadar biraz arkadaşlık. Aa, bir saniye sani, ben bir şey, şey söyleyeyim. Korcan bu kadar ciddi olman gerekmiyor. Sadece evet. e, görgü kurallarına uygun olarak davranırsan bu senin için bir avantaja dönüşür burada. Aa. Aa. Onu biraz ayarlamadım galiba. Şimdi güzel Hanım, sevgili kardeşim, müzisyenim dedim değil mi? Hı. Biz de müzisyeniz. Biz bu şekilde toplumda kendimizi ifade eder, sanatımızı yapmaya kalkarsa kardeşlerim orada bizi yani değil şarkıyı dinlemek, söyletmek kapıdan içeri sokmazlar. Ya, ya tarzın bu bir tarz değil. İnsanların bir hayat tarzı vardır. Duruşu, oturuşu, kalkışı, bakışı. Bak biz burada kaç kişi var? 30 kişi var. Biz yuva kurmaya geldik. Öyle yapma. Biz yuva kurmaya geldik. Dalga geçme bizde. Bak burada herkes içeride 30 kişi var. Belki e, hayatının evliliğini, mutluluğunu yakalamaya gelmiş. 70 milyon insanlar bizi izliyor. Kötü örnek olmayalım. Sen hayat tarzın farklıdır ama buraya için geçerli değil. Peki abi de. aslında genç kardeşime birkaç şey söylemek istiyorum. Aslında biz iyi arkadaş oluruz. Gerçekten. Sağ ol abi. Beraber bir iki hafta geçirelim ikimiz. Benden öğreneceğin çok şey olacaktır. Zevkle Ve evlenirim. Bu size ışık tutacaktır. Diğerlerinin konuştuklarına aynı katılıyorum. Belki siz kendi açınızdan gündeme gelmek için bazı şeyler yapmaya çalıştınız. Bunu ben gençliğinize bırakıyorum tabii aslında. Gencim, tabii gençliğim hatalarım olacak tabi, tabii ki. Tabii. Evet. Tabii <laughs> Hatalarla, Hatalarla dolu benim hayatım mı? zaten. O yüzden Hatalarla bunu. mı dolu hayatım? Tabii ki ya. Biraz doğruyu sesseydin ya o zaman. Doğru yapma. biraz doğru yapmaya çalışsaymış hep hata varmış ya. Eğer ortak Hatalar noktalar bulsaydık için... onlardan doğrular çizebilirdik. Ve onlara göre yaşayabilirdik. Hayattan ders almadıysan hiçbir doğruyu başaramazsın zaten. Hayattan ders almadıysan mı? Belki doğru derse girmemişimdir ha. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Zuhal Hanım. Çok şımarık bir insan. Ben olmaz yani. Böyle evet. bir insan yapamam zaten. Zuhal Hanım. İstemem. Efendim. Şey Efendim söyle, Yakan, söyle. Koran kaç yaşındasın sen? Korcan. Kaç? Korcan. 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 Kaç, kaç yaşındasın? 24. 24. 24 yaşındasın. Korcan 24 yaşına kadar hiçbir şey öğrenmemişsin sen. Ben Yanlış an... derse girmiş. Sen annene babana yazık, sen hiçbir kızla evlenemezsin Korcan. Ne yapalım evlenmeyelim ya. oğlum. Bir yan yana gelelim lütfen ya. <laughs> lütfen gerçekten. Ama... Abi. Bir diyorlar ki burada Umut evlenmez ya Allah aşkına ya. Benim <laughs> hiç böyle yaptığımı gördünüz mü? Ama burası <laughs> evlilik programı. <bunu> da... <laughs> gel bir gelelim ya. Gel bir gelelim yan yana ya bak. Tamam gel gel. <laughs> Ayıptır ya lütfen ya rica ediyorum ya çok sinirlendim ya <laughs> sakin ol ya Umut Umut sakin, ya. sakin. Evet, sakin ol Zuhal Hanım şekil bir anda gördük evlenilecek adam ve e, tanışmaya adam. çalıştığımız bir adam var tanımaya çalıştığımız <laughs> Zuhal Hanım Korcan hoş geldin merhaba Andan abi merhaba Şimdi şundan Evlilik... sonraki dakikalarda sana kolay gelsin diyor. <laughs> evet. Şimdiye kadarkiler hiçbir şeydi. <laughs> Çünkü bizim Zuhal Topal'la programında da hayatımız AÖ ve AS olarak iki ayrıldı. Adnan'dan önce, Adnan'dan sonra. Evet Adnan. Ama e, bütün yorumlarını yerinde ve zamanında yapan bir Adnan. Hanım. Kesinlikle. Sen çok değiştin. Korcan e, öncelikle hoş geldin. Hoş ee, Zuhal Hanım'ın e, izdivaç programına Selin Hanım'a talip olarak geldin tanışmak için. E, her şeyden önce ekran karşısına çıktın bunu da unutma. Sen şimdi tamamen ömür boyu evliliği unut. Çünkü seni dışarıda e, o bayan adayların anneleri babaları seyretti. Şu tavırlarını gördükten sonra kesinlikle dışarıda bile sana hiçbir anne baba kızını bu tavırlarına göre vermez. Yok canım, o kadar değil de. Evet. Bu tavırlarına göre kızını vermezler. Kesinlikle güvenemezler sana. İkincisi, ikincisi... ...sen bence yılın e, altın ödülünü aldın şu güzel şovunu yaparak. Sen bence ee, e, popstar'a bir katıl be. Yok, ben o, bir şey merak ya. ediyorum. Türkiye yeteneğine bir katılsın. Hidayet dur bak, bizimkiler koptu. Bak bak, klavyecimize bak. Bak, pancar gibi oldu suratı. <laughs> Suhal Hanım. Koptular. Adnan'ın hayranısınız. Adnan'ın hayranları. Zuhal Hanım. Efendim Derya abla. Adnan'a katılmıyorum. Evet o kadar aslında. Adnan'a katılmıyorum. Etmeyeyim. Arkadaşı bu kadar da yerden yere vurmanın hiçbir anlamı yok. Burada tamam size karşı bir saygısızlığı olduğunu zannetmiyorum. Sadece oturuşu şöyle yanlamış. İşte değil, Biz buraya bir Hanım saniye. Efendim, bakın, böyle oldum, yok, böyle <laughs> abicim. Abicim. Bir saniye. Son <laughs> Yani gördüğünüz zaman niye o zaman, o zaman diyorsun senin arkasında... Senin olsa böyle bir adama verir misin kızını? Ben sıkısını? veririm vermem ayrı bir konu ama bu kadar da üstüne gitmeyelim. Ben, Yo, giderim. Mustafa, ben, üstüne doğrudan ben giderim. Ben üstüne gitmeyelim. Ben giderim. Ben Ben Ama da söyledim. uçağınları da, böyle da gördük. ayıptır. Biz burada havada uçanları yerden ayağa kesilenleri de gördük. Bunlara da gerekli cevabımızı verdik. Ama verdim. bu şekilde yerini görmedik. Mutluluğuna verdiniz o zaman. Ama biz de gerçekleri söyledik. Sonuçta anneler babalar da seyrediyor. Ve şurada büyük ablalara, abileri var. En azından buradaki büyüklerine biraz saygı da... Arkadaşım oturuşunda bir saygısızlık gerekiyor. var diyorsan ayrı. Ama çocuk evlilik düşüncesiyle gelmiş. O yönde bir tartıp Bence düşünün. o geleceğe programı karıştırmış. Evlilik programında değil mi bence? Ama ne Adnan yetenek seninle Türkiye, aynı programda. O zaman şöyle diyelim. Arkadaşlar. Seninle aynı programda. Oldu mu? Benim aynı programda olsa Türkiye yetenek programında olurdu. Zuhal Hanım. Söyle canım. Şahadun abla bir anı, ablamızı Söyle canım. Oğlum hoş geldin. Merhaba. Sizin mesleğinizi öğrenmek istedim. Şovmen misiniz? Tiyatrocu musunuz? <laughs> Hepsi Bilerek mi yapıyorsunuz? Ya. Hepsi Merak ettim Allah. yavrum. Hepsi karışık. Sonuçta müzik şovmenlik işidir. Yani her işin içinde biraz onu veya harcı vardır yani. Bu biraz da öyle değil midir Zuhal Hanım yani? Selimciye şey Hanım... söylemek istiyor musun Korcan'a <laughs> ya da Mesleğini öğrenmek istedim sadece Duval lütfen rica edeceğim. Selime Korcan bir saniye Ko e konuşacak yok, mısınız bir sohbet ilerletmeyi düşünüyor musun? E yok hayır. Yok dedi zorlamaya sonra... gerek yok ya. Selin ön yargılı davranma <laughs> istersen. Hayır ön yargılı değilim ben sadece ben buraya çıktığım zaman nasıl ciddileşiyorsam karşımdaki insanın öyle olmasını isterim. Çünkü burası oyun oyun oynanacak bir yer değil. Belki de iftirili yaklaşımlarla, Yok hayır evet. asla, sempatik asla. sempatik olmaya da çalışmış olabilir. Sempatik. Sana senin için. E, şöyle bir şey şimdi, sempatiklik şurada olur, dışarıda olur. Ben buraya oturduysam eğer, onun bana saygısı varsa zaten bir ciddiyetini korur. Saygısı yok, hiçbir ciddiyet yok. Tabii buna sen karar vereceksin. O yüzden istemiyorum. Önyargılı değilim o yüzden. Açtırmayacak mısın paravanı? <laughs> yok hayır. Görmek istemiyorum. Genç kardeşime bir soru sorabilir miyim? Bu arada? Sorun Tarkan Bey. Soru abi. Dürüstçe cevap verecek misin kardeşim? Hayır. sormuyorum. Korcan bir şey merak ediyorum. Hakikaten oyun mu oynuyorsun sen burada? Yani bize ya şaka şöyle, mı yapmaya çalışıyorsun? E, Yoksa zoru... gerçekten böyle bir insan mısın? Siz e, size şaka yapılacak biri değilsiniz bir kere. Size saygım sonsuz. Teşekkür ederim. Ee, böyle bir ilişki olacağını de düşünmüyordum. <laughs> Yok seyirciler de tabii ya hepsi benden büyük Bak insanlar. Bak Korcan dışarıdaki hayatınla ilgili ben aklına katılmıyorum. Orada Orası bizi ilgilendirmez. Bizim tasarrufumuzda olan bir şey değil o. Dışarıdaki halin, tavrın, e, aile eşrafın, arkadaş çevren, sosyal hayatın bilemeyiz. Orada belki evlenirsin, belki bu tavrına ve haline hoş karşılayacak insanlar da olabilir ama hakikaten burada keşke birazcık tavırlarınla, oturuşunla, kalkışınla birazcık daha dikkat etseydin. Rahat bir insan evet olabilirsin, herkes çok ciddi olmak zorunda değil ama espri yapmak, e, ironik davranmak e, ya da birazcık daha farklı karakterde olduğunu göstermek bu şekilde olmaz. Yanlış bir yoldan girdim ve maalesef Selin... ...belki de olabilecek bir şey olmayacak... ...sırf bu tavrın yüzünden ve konuşmaların yüzünden... Para açtırmak istemiyor... ...ben üzüldüm... Evet. ...keşke böyle başlamasaydık, çıkmasaydık yola... <laughs> ...bir şansın olabilirdi... ...yüksek ihtimalle de olurdu... ...çünkü evet. üniversite mezunu... ...yaşın, fiziksel görüntün aslında... ...Selin'e de hitap edecek tarzda... ...biraz şansın olduğunu düşünüyor. Dum. ...ama şu saatten sonra... ...benim de yapabilecek bir şeyim yok senin için... ...Selin de para açtırmak istemiyor... Keşke böyle olmasaydı biraz yanlış davrandın hakikaten hak vermemek elde değil hocadaki arkadaşlarımıza ve e, seyircilerimize. Zuhal Hanım ben Efendim? buraya ilk geldiğim gün e, lojiye oturduğum zaman öncelikle saygısı olsun dedim. Hani büyük bir şey değil sonuç herkesin yapabileceği bir şey. Selin bence bir paravanı sen aç Yok, yine hayır, de bir şans ver. Yani sadece biz konuştuk o kendini henüz hiçbir şekilde ifade etmedi. Sadece beden dilinde ifade etti. Bence bir konuşmasına senle izin ver. Sadece beden diline yorum yapıldı. İnsanın evet. ee, Ben onu hiç görmedim kendisine çekmesi lazım. Beni ukalalık yaparak ya da şımarıklık yaparak hiçbir şekilde kendisine çekemez. İyi çekenmez. de ukalalık ne yaptı ben anlamadım ki. Ne haber? İşte insanlara e yani saygısız cevaplar. Yani şimdiki yeni nesil zaten böyle. Hayır, ben senin de yeni nesilim gayemle. Buradan ben de yeni tanımak için çıktığın insan Hayır, öyleydi. Asla Hayır, da da asla, kabul Hayır asla kabul etmiyorum böyle bir şeyi. O da böyle. böyleydi. Ben de yeni yaşıyorum. Bu içeri söylesin. Evet, o da böyleydi. O da Oradan kaybetti Niye ona hocam? tepki vermediniz? Verdi. O da böyleydi. E, Sen benim günün, tepkimi günün, unuttun herhalde. Ablacığım o günün VTR'sini aç bakalım. Ben tepki vermiş miyim vermemiş miyim? Tamam aferin ablacığım sana. Evet. <laughs> Selin de hatasını anlayıp zaten çark etti. O ilişkiden döndü ve buraya geldi tekrar. Bence bir şans ver. Açtır paravanı. Hayır Göz ama. göze gel. Selin, Selin belki yayının tekrarını izledikten sonra... Neyi kaybettiğine çok pişman olabilirsin. <laughs> olsun ya. Saygısı olmadıktan sonra en güzel adam olsun. karşımda yine de kabul en azından, etmem. En azından hayır. gerçekten karizma, yakışıklı bir çocuk İstemiyorum için. ya hayır izlemeyeceğim de. Bak oğlum sonra... önce döverim sonra severim. <laughs> Bak biraz önce dilenmişsin yine işte, öyle ana. davranıyorsun. Seninle davranıyorsun. Niye öyle? Senin annen. Bir saniye şen doğan abi konuşuyor. Düşündüğünüz şey doğru yapmanızı gereken şeydir. Kararınızdan kesinlikle vazgeçmeyiniz. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim şu an Peki son bir kez soracağım senin yoksa göndereceğim Korcan'ı. İstemiyorum. İstemiyorsun. Ya kendileri bacak bacak. Peki Korcan söylemek istediğin bir şey var mı? Açtırmak istemiyor Selin. Hmm. Telafi etmek istediğin ya da söylemek istediğin bir şey Korcan. Telafi ettim sadece bacak bacak üstüneydi. Onu da geri aldım işte. Sadece bu. Ben çok kesin kararlıyım ya istemiyorum. Anladım. Peki Korcan seni şimdilik buradan uğurlayacağım. Sağ olun Zeylan'ım. Tamam güle güle. Sağ olun. oh um.